Evet, yemeklik ve salata malzemelerimizi sorduk. Fiyatlarını öğrendik. Şimdi bir de kahvaltılık malzemelerimize geçelim, buyurun. Şimdi kahvaltıda zeytin tüketeceğiz. Biz bugün alışverişe çıktık. Pazar alışverişi yapıyoruz Posta TV olarak vatandaşlarımız için. Kahvaltılık için zeytin alacağız. Fiyatlar nasıl? Şöyle biz bunu tartacağız şimdi. 30 liraya zeytinimiz var. 35 liraya zeytinimiz var. Yeşil zeytin. Ön tarafta 25 liraya zeytinlerimiz var. Eğer biberli zeytin seviyorsanız bu 40 lira. Biz 30 liralıktan biraz alacağız. Evet, 30 liralık zeytinden yarım kilo biz alabildik. Şimdi biraz da siyah zeytin alacağız. Yarım kilo da siyah zeytin aldık. Ne yaptı bizim borcumuz abla? Yarım kilo 35 lira para ödeyip gideceğiz şimdi.